Hayal Ailesi.
Tamam Barbie. Hı hı, anladım. Tamam, sorun yok. Öğleden sonra görüşürüz. Hoşça kal. Merhaba arkadaşlar. Spa salonuma hoş geldiniz. Barbie spa salonuna Chelsea ile birlikte geleceğini söyledi. Barbie'ye bakım yaparken Chelsea umarım sıkılmaz. Aa, bir fikrim var. Daha önce de birkaç müşterim çocuklarıyla birlikte gelmişti. Spa salonuma çocuklar için güzel bir oyun köşesi yapabilirim. Bunun için oyuncaklara ve yeni mobilyalara ihtiyacım var. Sipariş verdim bile. Aa, ne güzel. Sipariş ettiğim ürünler geldi bile. Evet, tabii ki oyuncaklar için raf sipariş ettim ve diğer eşyalar. Bu renkli puzzle parçalarından oyun matı yapacağım. Hadi yapalım. Rakamlar var üzerinde. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da taktık mı? Tamamdır. İşte rengarenk bir oyun halısı. Çok güzel değil mi? Oyun halısını böyle koyalım. Oyuncak matını da böyle koyalım. Oyuncakları yerleştirdik. Şimdi çocuk masası ve tabii ki çocuk sandalyeleri. Ve tabii ki defter ve kalem ve silgi.
Ya anne, ben buraya gelmek istemiyordum. Canım sıkılacak benim burada.
Hoş geldiniz. Chelsea, burada canının sıkılacağını hiç düşünmüyorum.
Burada bir oyun köşesi varmış. Evet, burada canım sıkılmayacak çünkü bir sürü oyuncak var.
Sana söylemiştim. Hadi Barbie, Chelsea oyuna dalmışken bir an önce senin işlemlerine başlayalım. Çantanı şöyle alıyorum. Kenara koyuyorum. Gel bakalım. Havluyu ensene koyduk ve saçlarını yıkayalım.
Sakın kımıldamayın ayıcıklar. Sizin resminizi çizeceğim.
Saçını temizledik. Şimdi maskeyi sürelim. Tamam. Şimdi saçını maskeyle sarıyoruz. yirmi dakika saçında kalması gerekiyor. O sırada ben de cilt maskeni hazırlayayım. Evet Barbie, cilt maskesi de hazır.
Şimdi size masal okuyacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde çok güzel bir prenses varmış.
Evet Barbie, cilt maskesinin ve saç maskesinin süresi doldu. Şimdi çıkartabiliriz. Evet. Barbie, bir aynaya bak istersen. Bakayım. Ay, inanamıyorum. Çok güzel parlıyor. Yumuşacık olmuş. Chelsea, benim işim bitti kızım. Hadi eve gidiyoruz.
Gitmeyelim anne, burası çok güzel. Ben burayı çok sevdim, çok eğleniyorum.
Chelsea, annenin bir sonraki randevusunda tekrar gelebilirsin bence. Tabii annen izin verirse. Görüşürüz arkadaşlar.